Merhaba, bugün Lipton Form Plus'la yaza yakışır bir kokteyl hazırlayacağız. Kokteylimizin adı Kiraz Güzeli. dört kişilik tarifimiz şöyle. iki buçuk su bardağı sıcak su ve beş adet Lipton Form Plus kiraz saplıyla dört dakika demleyip soğuttuğumuz çayımız. Çayımızı hemen alıyoruz. Blenderımıza döküyoruz. Arkasından elmamızı ilave ediyoruz. Çileklerimiz var üç dört adet. Ve bir çorba kaşığı toz şekerimiz var. Yarım limon suyumuz, birkaç parça buz. Şimdi karıştırıyoruz hepsini. Gördüğünüz gibi nefis kokteylimiz hazır. Afiyet olsun. Farklı kokteyl tarifleri için Lipton Türkiye Facebook sayfasına girin. Lipton Form Plus Hayatı Hafiflet uygulamasına katılın. Hem yaza hazırlanın hem de sürpriz ödüller kazanın.